Gördüğünüz gibi burada bir fitil var. Bu fitile ulaşması için şöyle biraz baş aşağı tutuyorum çakmağımı. Tabi sağını solunu da temizliyor olayım. Herhangi bir yangına sebebiyet vermemek açısından çok dikkatli olmak gerekiyor. Mekanizmayı tekrar yerine taktık. Şöyle açtık. Şöyle yanmadı ama biraz daha bekletiyorum. Yakıtını az da koymuş olabilirim ama şöyle biraz beklettikten sonra videoyu tekrar başlatıyor olacağım. Evet dostlar, şu şekilde baş aşağı tuttum ve yakıt gördüğünüz gibi aşağıya indi. Aşağıya inince de fitili yakmaya başladı. Tabii daha yeni, kendisine gelmesi lazım. Şöyle biraz birkaç gün yakmam gerekiyor.